Ve şu çok sevindirici ki artık danışanlar bu tür konularda danışmaktan çekinmiyor hale geldiler. Gayet rahat kendilerini ifade edebiliyorlar, değil mi? Ama biraz daha zaman lazım ki herhalde tüm Türkiye için bu geçerli olsun, değil mi hocam?
Tabii tüm Türkiye için özellikle psikoloğa gitmek, aile evlilik danışmanlığı almak bir delilik hizmeti veya hareketi değildir.
Evet.
Mesele burada delirmeden gitmektir. Yani delirmeden gelirlerse hem bizim işimiz kolay olur hem de biz onları hastanelere veya psikiyatrlara yönlendirmek zorunda kalmayız. Ciddi akıl, ruh sağlığı ve beyin kimyası bozulmadan geldiklerinde bir ofis ortamında gayet bir sohbet eder tarzı, tabii ki bu bilimsel bir sohbet tarzı, farkındalık ve içgörüleri yükselirse hem de bilişsel ve düşünsel çarpıtmalardan kurtulurlar. Nedir bu bilişsel ve düşünsel çarpıtmalar?
Evet, nedir hocam?
Nedir bunlar? Mesela kişiye eşi bir gün yemek hazırlamadığında kocası der ki işte sen bana hiç bakmıyorsun zaten. Sen beni hiç sevmiyorsun. Yani bir gün yemek hazırlamadın, hazırlayamamış olabilirsin, başın ağrımış olabilir. Hatta hiç lafını etmeden gel bugün de dışarıda yiyelim dese zaten yemek hazırlamayan taraf zaten üzülüyor. Onu da mutlu eder ve eşim benim anlayışlı der. Ne diyor ama bunun yerine? İşte sen bana hiç yemek hazırlamıyorsun da hiç bakmıyorsun da. Ben istatistikleri alıyorum. Kaç yıllık evlisiniz diyorum. İşte 10 yıllık. Düşünsenize yılda 365 gün var. 3650 gün. Hadi 150 günü dışarıda. 3500 gün yemek hazırlayan bir bayan, özellikle ev hanımları çok kırılıyorlar. Çünkü 3500 güne 0 puan basıyor kocası. Bir gün yemek hazırlamadı diye. Halbuki canım sen 3500 gün yemek hazırladın bana. Gel öpeyim, canın sağ olsun. Bugün de dışarıda yiyelim demek lazım. İstatistikleri genellikle ya kendi ayağımıza sıkıyoruz ya karımıza onu mutsuz edecek şekilde aşırı genellemeler yapıyoruz.
Evet.
Kısacası mesela Azerbaycanlar bizim kardeşlerimiz değil mi? Bir Azeri bana bir yamuk yapsa, tabiri caizse bir yanlış yapsa, Azeri kardeşlerimizden biri yanlış yaptı ama insan hali normal, her millette, her memlekette böyle insanlar var derim. Diğer Azeri kardeşlerimin hem günahını almam, işte bütün Azeriler dolandırıcı desem hepsiyle helalleşmem lazım.
Çok doğru.
Hepsiyle sizin aleyhinize ben laf söyledim deyip Özür dilemem lazım. Bir insan olarak, yani insan hak hukuka inanmasa bile bir insan hani dini değerlere inanmasa bile bir evrensel değerlere inanır. Kendine inanır. Kendine yapıldığında bu haksızlık ciyaklıyorlar ama karşı tarafa basıyorlar aşırı genelleme. İşte bütün Çorumlular şöyle, bütün Azeriler böyle, <laughs> bütün, hatta daha ilerisini söyleyeyim, bayanlar, erkekler şöyle, erkekler de kadınlar böyle diyor.
Yapıyoruz, <laughs> yapıyoruz.
Düşünsenize. Yani ne kadar büyük bir haksızlık. Burada söz meclisten dışarı bir kişi eğer derse ki aşırı genelleyerek bütün insanlar şerefsiz veya bütün insanlar menfaatçi, o zaman bilinçaltı dünyayı yaşanmaz bir yer olarak görüyor.
Mutsuzluk da o noktada başlıyor değil mi?
Bravo, çok iyi yakaladın. Gerçekten çok bu noktaya gelecektim ama siz lep demeden <laughs> leblebiyi anladınız. Çok güzel. Mutsuzlukların ve ilişkilerdeki değersizliklerin, özgüven eksikliklerinin temel nedeni bu. Aşırı genelleme. O yüzden sapla samanı ayırıp istatistiklere göre konuşmak lazım. İşte ben bu kanala geldim. Hemen her geldiğimde işte Sema Hanım ya bana gülümsemiştir ya hoş geldin demiştir. Ama sizi sipere yatıp bir kere hoş geldin demediniz diye bunu sizin yüzünüze vursam siz kendinizi güçsüz, değersiz veya beni hiçbir zaman mutlu edemeyecek. Bu adam da bin kere hoş geldin dedik, gülümsedik. Bugün benim somurtkan halimi yakaladı ve <laughs> değil mi? Kişiler genellikle kötülük üstünde ya da yanlış üstünde birbirlerini yakalıyorlar bazıları. Baba işte çocuğunu ders çalışmazken yakalıyor, sen hiç ders çalışmıyorsun diyor. Bakın, sıfırcı profesörlük diyorum ben buna.
Doğru.
Sıfırcı profesörler var ya, okullarda gördük, üniversitelerde gördük.
Doğru. Doğru.
Yani halbuki baba sipere yatıp oğlunu ders çalışırken yakalasa ve takdir etse haliyle yani kendisini güvende ve babası tarafından beğenildiğini, takdir edildiğini.